Selamun aleyküm arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben Dursun Özarslan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayalım dostlar. Bayağı uzun zamandır gelmiyordum da. Şurada bir havuz var. Suyu kurumuş. Bakın şurada ne yazıyor. Bu çeşmenin akarı var, taşı yok. Kırma insanın kalbini, yapacak ustası yok. Şair Sahibül Hayratı. İçenler afiyet olsun. otuz sıfır sekiz iki bin yirmi bir. Yaptıran Allah razı olsun. M Ç. Artık ismi neyse. Burada kapanmış. Ağaçlar kesilmiş. Durum böyle arkadaşlar. Şuradan geçiyordum, şöyle geliyordum. Suyun kesildiğini görünce bir bakayım dedim.